Mevsim geçişi ve okulların açılmasıyla birlikte ishal vakaları arttı. Aciller kusma ve yüksek ateş şikayeti yaşayanlarla doldu. Peki bu duruma karşı ne yapılmalı? Uzmanlardan kritik uyarılar geldi.
Kulağına da bakalım.
Acil servisler bugünlerde ishal, bulantı, kusma ve yüksek ateş şikayetiyle dolup taşıyor. Uzun süre hastalığı geçmeyen ve tedirgin olan vatandaşlar soluğu hastanelerde alıyor.
Havalar soğuyunca insanlar tabii kapalı ortamlarda daha çok vakit geçiriyorlar. O da etkenlerden bir tanesi. Bu mevsimsel bir durum.
Dikkat ediyoruz, hastalığım yok öyle, şükür Allah'a şükür.
Mevsim geçişi ve okulların açılmasıyla birlikte artan risklere karşı ne gibi önlemler alınması gerekiyor?
Olanların bir an önce sağlık kuruluşlarına başvurup e, tedavisine başlanması gerekir. Bir de aile içerisinde, okul içerisinde vesaire teması azaltmak için hasta kişilerin maske takması gerekir. Ve altmış beş yaş üzerindeki insanlarda, onun dışında da işte sağlık çalışanları gibi kalabalık yerde çalışanlar, öğretmenler, itfaiyeciler, askerler, onlarda da yine grip aşısı yapılması öneriliyor.
Vallahi beslenmeme dikkat ediyorum. Yatıp uykuma şuna buna düzenli beslenmeye çalışıyorum.
Uzmanlar özellikle bu dönemde hijyen vurgusu yaparken toplu alanlarda maske kullanılması konusunda uyarıyor.
Tabii onlara zaten bize geldikleri zaman istirahat raporu veriyoruz. beş gün, yedi gün durumuna göre evde kalıp aile içerisinde bulaşmayı önlemek için de yakınlarıyla temas edeceği zaman maske takarsa yayılması önlenir.